Hocam, son yıllarda ülkemizde en çok artan psikolojik sorun anksiyete ve panik bozukluk.
Doğru.
Bu konuyu nasıl yorumluyorsunuz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, bunun çok doğal bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Çünkü ülkenin son yıllarına bakıldığı zaman doğal afetler, sel, deprem, yangın felaketleri, yaşanan ekonomik sıkıntılar, siyasi belirsizlikler, ya birçok olay yaşandı ve doğal olarak biz bir de pandemi girdi araya. Pandemi döneminde Avrupa'da en çok antidepresan kullanan ülke haline gelmiştik ki son duyduğum bir haberde var. Dünyada da bir dönem en çok antidepresan kullanan ikinci ülke, Amerika'dan sonra ikinci ülke olduk. Bence bu çok doğal bir sonuç diye düşünüyorum hocam.
Ben panik atağı bastırılmış duygularla çok bağdaştırıyorum. Çünkü bence panik atak bizim iç duygu dünyamızla yaşadığımız gerçek dış dünyanın birbiriyle uyumsuz olması demek. Bizim tarz kültürde, toplumda daha fazla bastırılarak büyütülüyoruz.
Hı hı.
Yani çocukken çok fazla bastırılmış duygumuz, görülmemiş bir çocukluk dönemi olabiliyor. Bunlar da büyüdüğümüzde panik atak hastalığıyla ortaya çıkıyor.
E, Freud'un psikolojiyi aslında ilk başlattığı nokta bastırılmış e, duygular.
Evet.
Yani bastırılmış duyguların sonradan bizde nevrozlara ve psikozlara neden olması. E, doğal olarak da beden bir şekilde bu yaşadığı olaylara bir tepki veriyor.
Evet. Ben e, ve hatta bunu şöyle bağlıyorum ki panik atak bir aslında iyi bir haber. Çünkü beden e, bize bir alarm veriyor. Diyor ki içeride bu bastırdığın duygular bende iyi gitmiyor. Daha büyük bir hastalığa sebep olabilir. Daha kötü şeylere sebep olabilir.
Tabii.
Bir beni gör, bir beni duy, bir benim farkıma var. İçeride bastırdığımız duyguların, yolunda gitmeyen çatışmaların bir farkına var. Bunları iyileştir ki ben daha sonra daha büyük hastalıklar yaşamayayım.
Aslında olay sadece şey değil. Ya ben yola çıkmaktan korkuyorum ya da gece uykumda bir şey olur diye korkuyorumun ötesinde bir şey.
Hı hı. Bunların hep, bunların hepsi sonuç.
Hı hı.
Bu panik atağı en önemli konusu nedenini ele alabilmek.
Tabii ki.
Neden? Neden?
Ee, şey, e, o zaman şöyle söyleyebiliriz. İyileştirmeler, yani panik atağın gerçek iyileşmesinde, e, onu bir daha söyler misiniz hocam? E, o, önemli bir yer söylediniz. Panik atağın iyileşmesi konusunda e, ha, köküne, köküne inmek, köklerine inmek.
Neden hastalandım? Evet, kök duygum. Benim hastalanmama sebep olacak kök neden ne? Benim ruhum neye kabul veremiyor? Benim panik atak için bir benzetmem var. Her zaman kullanıyorum. Diyorum ki panik atak bir yangın alarmı. İçeride bir yangın var. Siz ilaç alarak sadece yangın alarmının sesini kapatıyorsunuz. Ama yangın içeride büyüyerek e, devam ediyor.
Yangının sesini kapatmak yerine yangını söndürmeye çalışalım.
Yangının çıkış sebebini de hatta bulup dönüştürmek de değiştirmek de gerekiyor.
Bulup dönüştürelim.
Bir taraftan şöyle, aslında ben e, panik atak, e, anksiyete sorunu yaşayan insanları şanslı buluyorum. Şundan dolayı şanslı buluyorum çünkü depresyonun tersine e, anksiyete bozukluğunda ve panik bozukluklarda e, bir mücadele söz konusu.
Ben de. Beden. Tabii.
Bir mücadele var. Hayata tutunmaya çalışıyorken, evet, kendini tanımaya çalışıyor, kendi krizlerini, iç çatışmalarını çözmeye çalışıyor.
Erken bir alarm var.
Aslında o bir sinyal. Yani insanların çoğu işte e, uçakta bir şey yaşıyor ve uçak korkusundan dolayı panik atak oldum diyor ya.
Evet.
Bu sadece buzdağının en tepede görünen yüzü.
Üstteki. Çok doğru.
Aslında sen hazırdın ona.
Evet.
Yani e, Amerika'da yapılan çok güzel bir deney var. Üniversite öğrencileri e, asansördeyken bir yirmi otuz saniye kadar asansör duruyor. Daha sonra öğrencilerin çıktıktan sonraki davranışları izleniyor. Bir kısım öğrenci hiçbir şey olmamış gibi tekrar asansörlere binerken öğrencilerin bir kısmı da asansöre binmeyi reddediyorlar.
Hmm.
Araştırıldığında şu görülüyor. Aynı olay yaşandı. Birebir aynı yerde yaşanan bir olay. E, anksiyete zemini olan insanlar e, çekinirken, kaygılanırken, korkarken e, böyle bir zemini olmayan, e, anksiyete, kaygı sorunu olmayan insanlar tekrar yoluna devam ediyorlar.
Evet, çok güzel. Şu an anksiyete veya panik bozukluk yaşayan e, izleyenlerimizin şunu fark etmesini istiyorum ki böyle bir durum varsa demek ki siz kendinize yabancılaşmışsınız. Etrafınızın, toplumunuzun beklentileri uzaklaşmış.
Kendi merkezinden uzaklaşmış.
Ailem benden ne bekliyor?
Hı hı.
Toplum benden ne bekliyor? Çocuklarım ne yaparsam mutlu olur gibi kendini yok sayıp daha fazla merkeze etrafının önceliklerini koymuş.
Hı hı.
Aslında hastalık buna da tepki veriyor, değil mi hocam?
E, kesinlikle o, o hayattaki ulaşamadığı hedefler, ulaşmak isteyip de çabalayıp da ulaşamadığı hedefler kendi içsel dünyasında, ailesinde, ilişkisinde, iş hayatında.
Evet.
E, zaten e, panik bozukluk, anksiyete dediğimiz şey gelecekle ilgilidir. Beyin sürekli gelecekte yaşar. Mesela depresyondaki kişiler nasıl sürekli geçmişteyse, evet, onlar depresyon geçmişte olmak demektir.
Ya, ya geçmiş kaygısı, evet, ya gelecek. Evet.
Kaygılı olmak, anksiyeteli olmak demek gelecekte olmak demektir. Ama gelecekte yanlış, kötü, e, karamsar, olası e, zarar verici sahneler gelir. Onların gelecek vizyonları ve imgelemeleri daha çok ne, e, aynen negatif yöndedir.
Beta frekansı diyoruz. <laughs> Panik atak yaşıyorsanız muhtemelen yoğun bir beta frekansındasınız ve tehdit algınız çok yüksek.
Başarılı insanlar aslında bu e, yaşamsal sancıyı, paniği bir şekilde pozitife çevirmişler. E, panik atak,
Gerçek bir tehdit olmadığının farkına varabiliyor çünkü onlar.
heh, e, aslında şöyle söyleyeyim, Panik atak yaşayan, anksiyete yaşayan insanların içinde müthiş bir enerji var ama bu enerji onları hep negatif yönde etkiliyor. Daha doğrusu negatif yönde bilmedikleri için negatif yönde kullanıyorlar.
Tehdit algıları yüksek olduğu için her ufak bir şeyi bile kendilerine yönelik bir tehdit olarak algılıyorlar.
Tabii ki. Enerji var ve bu enerji negatif yönde kullanılıyor. Ama o enerjinin aynısı e, böyle başarıya, e, hırslı, başarılı e, olan, üreten insanlarda, yaratan insanlarda da vardır.
Üretme, yaratım. Evet, tabii.
E, ama o insanlarda yapamadıklarında, başaramadıklarında e, o mücadeleye giriyorlar. Bir anlamda işte sizin dediğiniz varoluşsal sancıları yaşıyorlar.
Çok doğru hocam.
Hocam son olarak şunu söylüyorum. Bu rahatsızlığı yaşayan insanlara aslında çok önemli bir önerim var. O da şu. Ee, Birçok insan panik yaşıyor, anksiyete yaşıyor ve bununla idare edebileceğini düşünüyor. Okey, bu gayet güzel bir... E, Çünkü artık şunu öğrenmiş, panik atak beni öldürmez, nefesim kesilmez.
Gerçek hastalık değil.
Evet, gerçek bir hastalık değil. E, Anladık ki kalbimizde falan herhangi bir sorun yok.
Evet.
Tamam, geliyor, geçiyor. Ama asıl sorun şu. Eğer bu iyileştirilmezse, değişip dönüştürülmezse
Evet. Tabii. Yangın devam ediyor hocam içeride.
o zaman ne oluyor biliyor musun?
Yıkım yüksek olur.
Ee, ve e, inanılmaz hızlı bir şekilde yaşlanma süreci başlıyor.
Tabii.
E, üreme fonksiyonları düş, evet, başta bağışıklık düşüyor e, ve ilk olarak da e, cinsel rahat, e, cinsel bozukluklar başlıyor, üreme sistemiyle ilgili sıkıntılar başlıyor, e, mide bağırsak sindirim sorunlarıyla ilgili sistem bozulmaya başlıyor, kas eklem sistemleri bozulmaya başlıyor, ağrılardan geçilmiyor, cilt falan çabuk yaşlanıyor, saç derisi şey saçlar hemen inceleniyor.
Otoimmün hastalıklar. Tabii. Hocam hem kendileri için hem de e, herkesin bir ailesi var. Beraber yaşadığı eşi, çocukları, kendi kök ailesi var. E, bazen yetişkinlik döneminde sorun yaşayan çocuklarla terapide de şu cümleyi almıyor muyuz? Benim annem çok ağır bir panik atak hastasıydı.
Hı hı.
Yani panik atak hastası e, birinin çocuğu olarak yaşamak da zor.
Eğer anne baba bunu yaşıyor ve çocuk gözlemliyorsa bu çocuğun ileride e, bunu yaşama ihtimali yüzde yetmiş beşin üzerine çıkıyor hocam.
Katılıyorum.
E, panik atağın ve anksiyetenin genetik geçişi on beş yirmi beş arasında.
Çok doğru.
Mesela bipolarda yüzde yetmiş beş gibi bir oran var. E, ama kaygıda bu kadar çok değil genetik geçiş.
Evet.
Aslında öğrenme süreci daha fazla. Dediğiniz gibi anne kaygılıysa bir şekilde o çocuk büyük bir ihtimalle ileride e, anksiyete bozukluğu yaşayacak, panik bozukluk yaşayacak.
Çok doğru.
Ve anne babaysak biz sadece kendimizi iyileştirmiyoruz, bunu yaparak çocuklarımızı da iyileştiriyoruz.
Değil. Evet. Dolayısıyla biz eğer anne babaysak kendi hastalığımızı iyileştirirken kendimiz için çok iyi bir şey yapıyoruz. Evet, ama çocuklarımız için de.
Aslında çocukları da iyileş, bir taraftan çocukları da iyileştirmiş oluyorsun anne baba olarak iyileşince.
Evet. Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Ee, sizden en çok gelen sorularla ilgili bir e, konuyu açıklığa kavuşturmaya çalıştık. Ee, eğer merak ettiğiniz, konuşulmasını istediğiniz başka konular varsa, özellikle anksiyete ve panik bozuklukla ilgili başka detaylı bilgiler e, sormak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bizi e, aynı zamanda tüm sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.